Meditasyona başlamadan önce rahatsız edilmeyeceğinizden emin olduğunuz bir yere geçin. Kısık sesle bir meditasyon müziği açabilirsiniz. Sırt üstü rahat bir şekilde uzanmanız daha etkili olacaktır. Şimdi meditasyona başlıyoruz. Gözlerimizi kapayalım. Üç derin diyafram nefesi alalım. Ayak parmaklarımızı oynatalım ve onları hissedelim. Şimdi ayak tabanlarımızdan altın rengi bir ışığın vücudumuza girdiğini ve ilerledikçe gevşediğimizi imajine edelim. Işık şimdi dizlerimize geldi. Şimdi bacaklarımızın üst kısmında. Şu an kasıklarımızda. Işığı ve sıcaklığını hissedelim. Altın renkli bir ışık, parlak. Şu an göbek bölgemizde, midemizde. Yavaş yavaş göğüs kafesimizi kaplıyor. Kalp bölgemizi sardı. Kollarımıza yayılıyor şu anda. Ellerimizin parmak uçlarına kadar geldi. Şimdi boğazımızda. Bütün boynumuz altın renkli parlak ışıkla kaplandı. Sıcaklığını hissediyoruz. Özellikle sırt bölgemizde, omuzlarımızda. Sıcaklığıyla bizi sarıyor altın ışık. Şu an tüm yüzümüzü kapladı. Ensemiz, kafamızın arkası. Saç diplerinizde bir karıncalanma oluyor. Saç dipleriniz oynuyor. Şu an tüm hücreleriniz yenileniyor.
Tüm vücudunuz bu ışıkla doldu ve tamamen gevşediniz. Şimdi imajınızda olduğunuz yerden kalktığınızı, bir ışık varlık olarak alt kattaki bilinçaltı evinize inmenizi isteyeceğim. Bulunduğunuz evin kapısını açıp sekiz basamaklı merdivenden birlikte alt kata ineceğiz. Her basamakta ışığımız biraz daha parlayacak. Şimdi yattığımız yerden kalktığımızı imajine edelim. Kapıya doğru yürüyoruz. Daire kapımızı açalım ve merdivenlerin başına gelelim. Her basamakta iki üç saniye bekleyeceğiz. Şu an sekizinci basamağa adımınızı atın. Yedinci basamaktasınız. Her basamakta daha da gevşiyoruz. Altıncı basamaktayız. Altın renkli ışığımız gitgide parlıyor. Beşinci basamaktayız. Dördüncü basamaktayız. İyice gevşedik. Üçüncü basamaktayız. İkinci basamaktayız. Birinci basamaktayız. Kapının önüne geldiniz. Şimdi elinizde altın bir anahtar olduğunu imajine edin. Anahtarı kilide yerleştirip sola doğru üç kere çevirin. Kapının gıcırtıyla açılışını duyun. İçerisinin sıcaklığını ılık olarak hissedin. Ne sıcak ne soğuk. Ilık bir ortam. İçerisi eğer karanlık ya da loş ise sizin altın rengi ışığınızla gitgide aydınlandığını imajine edin. Sesler duyabilirsiniz. Şimdi bir süre dinleyin içerideki sesleri. Eğer içeride sesler varsa dinleyin. Biraz kapıda bekleyin girişte.
Şimdi girişte bulunan koridorda yavaşça yürüyün. Duvarlara bakın. Nasıl duvarlar? Ne renk? Şimdi duvarları bembeyaz imajine edin. Duvarlarda çerçeveli resimler imajine edin. Kimler var bu resimlerde? Neler yapıyorlar? Şimdi çerçevelerin yok olduğunu ve sadece bembeyaz duvarları görün. Şimdi yine çerçeveleri imajine edin. Bu sefer kimler var ve neler yapıyorlar resimlerde? Bir süre sağlı sollu bu duvardaki resimleri inceleyin. Yine çerçevelerin yok olduğunu ve sadece bembeyaz duvarları görün. Koridorun sonundaki odaya doğru yavaşça yürüyün. Kapı ne renk? Eski mi, yeni mi? Şimdi kapıyı yeni ve beyaz olarak imajine edin. Kapıyı yavaşça açın. İçeride anneniz ve babanız var. Duvarları ve yerleri bembeyaz bir oda burası. Tekrar anne ve babanıza bakın. Sizin doğduğunuz yıldaki halleriyle imajine edin. Şu anda annenizin karnındasınız. Yüzleri nasıl? Mutlu, endişeli, üzgün. Nasıllar? Şimdi onların sevgiyle birbirlerine sarıldığını imajine edin. Babanız annenizin karnını okşasın ve sizi heyecanla beklediğini söylesin annenize. Siz istenen bir bebeksiniz. Siz daha doğmadan sevilmeye başladınız.
Şimdi annen ve baban dönüp sana doğru bakıyorlar. Gözlerine bak. Şimdi yavaşça onlara doğru yürü. Altın rengi ışık bedenin her adımda daha parlak bir ışık haline dönüşüyor. Sana sarılmalarına izin ver. Bir süre böyle bekle. Seni sarıp sarmalasınlar. Onların gözlerine bakarak seni dünyaya getirdikleri için teşekkür et. Ve tekrar geleceğini söyleyerek gitmen gerektiğini belirt. Yanlarından ayrıl ve koridora yönel. Bembeyaz duvarların arasından kapıya doğru ilerle. Şimdi bu alt kattaki evin beyaz kapısını aç. Dışarı çık. Kapıyı elindeki altın anahtarla üç kez sağa doğru çevirerek kilitle. Şu an yukarı çıkmak üzere birinci basamaktasın. Işığın daha da parlamaya başladı. İkinci basamaktasın. Omuzların artık daha hafif. Üçüncü basamaktasın. Şu an içinde bir neşe var. Mutluluk içerisindesin. Dördüncü basamaktasın. Her basamakta daha da hafiflediğini hissediyorsun. Beşinci basamaktasın.
Altıncı basamaktasın. Gitgide farkındalığın yükseliyor. Yedinci basamaktasın. Sekizinci basamaktasın. Şimdi evinin kapısını aç ve bulunduğun odaya geri dön. Sırt üstü uzan ve yavaş yavaş nefes al ver. Şimdi sekizden geriye doğru saydığımda ve bir dediğimde yavaşça gözlerini aç. Daha farkında olarak hayatına devam et. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kendini daha iyi hissediyorsun değil mi? Yeniden buluşmak üzere, sevgiyle kal.